Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Cesur birkaç gündür yatıyordu. Biraz ondan bozoyu aldım. Turlayacağız arkadaşlar. Cesur. Cesur ekeleşiyor arkadaşlar. İyice kılı tüyü döktü. <laughs> Aferin lan size. Gece kuşları. Bak. Bak. Yaşlı o, ellemeyin onu. Yaşlı o. Bozo elleme. Aferin Bozo. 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 Gel oğlum. Yaşlı oğlum o, gel. Gel. De, dedeniz sayılır oğlum o, gel. <laughs> Gel oğlum gel. Gel. Deden yaşında lan o. <laughs> Dürzü. Gel tamam gel. Gel. Gel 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 gel. Aferin benim oğluma gel. Bozo. Arkadaşlar itlerle karşılaştık. Bozo elleme oğlum. Sakin git oğlum, sakin. Tamam sakin sakin sakin. Gençler. Sakin sakin oğlum, sakin sakin. Sakin. Bu ne, kızan mı? He, kızan var arkadaşlar. Ha, köpekler bizim geldiğimizi görünce arkadaşlar içeri kaçtılar, şimdi geri geliyorlar. Gel gel. Oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Doğuşmayın. Doğuşmayın. Aferin size. Aferin size. Gel. Gel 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 gel. Aferin size. Hayır hayır. Şşt. Doğuşmak yok. Cesur cesur. Cesur. Cesur yapma. Şşt. Cesur. Elleme Cesur. Elleme. Şşt. Hayır. Gel buraya. Lan. Bozo. Bozo. Elleme oğlum. Lan. Elleme. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Cesur. Niye karıştırıyorsun oğlum ortayı? He? Bir daha görmeyeceğim ha. Gel. Arkadaşlar normalde Bozo çökmüyor da Cesur ee, şey yaptı. Dürtükledi. Gel bak gel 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 gel. Tamam sakin gençler. Köpeğe bakın arkadaşlar, köpeğe. Cesur'la nasıl şey diyor. <laughs>